Sevgili dostlarım merhabalar. Umarım iyisinizdir. Umarım hayat sizin için çok iyi geçiyordur diyeceğim ama pazar gününüz ne yazık ki Orta Doğu'da olan bazı haberlerden dolayı biraz sıkıntılı, en azından stresli geçecek gibi. Amerika Birleşik Devletleri bugün B-2 bombardıman uçaklarıyla stealth 2 milyar dolarlık o dünyanın en gelişmiş uçaklarıyla İran'ın 3 adet nükleer tesisini bombalamış durumda. Bunlardan bir tanesi Fordo, bunlardan bir tanesi Natanz, bunlardan bir tanesi ise İsfahan. Ekranda da görüyorsunuz şu anda bunlar İran'ın ortasında olan ve yerin metrelerce, 10 metrelerce, kimilerine göre 100 metrelerce altında olan nükleer tesisler. İran burada bazı nükleer teknolojiler geliştirmeye çalışıyordu. Bu konuda ilerlemeler yapıyordu. İsrail bunları yok etmeye çalıştı, başaramadı. En azından buraya ilerlenecek kadar ortadaki engelleri kaldırdı ve sonunda da beklediği gibi, talep ettiği gibi, istediği gibi Amerika'ya burayı 13 tonluk bombalarla bombalattırdı ve bugün Amerika Birleşik Devletleri aslında resmi olarak İran'la bir savaşın içerisine çekilmiş durumda ve New York Times'ın şu anda manşeti de Amerika İran'la savaşa girdi. Evet arkadaşlar, bu karışıklıklar dünyayı, bölgemizi, Amerika'yı farklı bir yere götürüyor. Gelin bu olayların nereden geldiğini, nasıl geliştiğini ve nereye doğru gideceğini birlikte bir konuşalım. Kafa açacağımızı düşünüyorum. Takipte kalın. Herkes şunu diyordu: İsrail çok büyük bir hata yaptı. İsrail İran tarafından dayak manyağı edilecek. İsrail şu olacak. İsrail dayanamaz. İran füzeleri İsrail'i parça pinçik edecek. Özellikle Türkiye'deki Avrasyacılar ve Türkiye'deki anti-Amerikancılar olayı körükledikçe körüklüyorlardı Türkiye'de. Ben de dilim döndüğünce sosyal medyadan Amerika'daki görüşleri, Amerika'daki bakışı, Amerika'daki hissiyatı ve olayın gerçeklik dengesini kurmaya çalışıyordum, anlatmaya çalışıyordum ve insanlar bana hakaret ediyorlardı. Serkan nasıl bunu istersin? Serkan nasıl Orta Doğu'da bir savaş istersin? İran bir Müslüman ülke, niye bunu yapıyorsun vesaire diyorlardı. Arkadaşlar ben şunu düşünüyorum. İran rejimi, Molla rejimi desteklenecek bir rejim değil. Bu rejim Allah'ın belası, İran milletini, Farsları, Türkleri, Kürtleri, artık İran'da ne kadar toplum, millet varsa İran toplumunu sömüren, İran toplumunun potansiyelini, binlerce yıllık potansiyelini emen saçma sapan bir rejim. Bir mezhep rejimi. Ve bu mezhep rejimi ülkeyi geliştirmek yerine, potansiyelini arttırmak yerine, ülkenin teknolojisini, yeraltı kaynaklarını, zenginliklerini insanlarıyla paylaşmak yerine saçma sapan bir diktatörlükle ve boş kahramanlıklarla hem kendi milletine eziyet ediyor hem bu eziyeti sınırların dışarısına çıkartıyorlardı. Şimdi ne yazık ki bizim millette balık hafızası olduğu için unutmaya başladılar. Suriye'de bu kadar felaketin yaşanmasını, Esad'ın bu noktaya kadar Suriye'de yapılan katliamların kimler tarafından desteklendiğini unuttular. Irak'ta neler olduğunu unuttular. Bu Şii Hilali denilen olayın bölgemize neler getirdiğini unuttular. Hamas denilen örgütün şu anda Gazze'ye nasıl bir şey, felaket yarattığını ve Hamas'ın İran tarafından desteklendiğini, gaza getirildiğini unuttular, unutuyorlar. Kafalarda noktaları birleştirmiyor insanlar. Onlara televizyondan anti-Amerikancı, anti-İsrailci şekerleri ver. Herkes zaten onu satın almaya hazır durumda. Ve bu yüzden de Türkiye'de olaylar net tartışılmıyor açıktan. En azından ya Amerika bu kadar mı şeytan kardeşim? Bu adamlar hiç mi bildiği yok? Bu adamlar bu kadar şeytansa, bu kadar bu adamların arkasında kötülük varsa niye bu adamlar hep kazanıyor diye kimse sormuyor. Hep bir kötüleme, hep bir anti-Amerikancılık ama bu da sonunda da gerçeklerden insanların kopmasına neden oluyor ve bu anda şu anda gördüğümüz bugün yaşananlar, bugün Amerika'nın gelip kimseyi iplemeden çat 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 İran'ın göbeğindeki 3 tane nükleer tesisi yok etmesi Türkiye'deki gerçekliğin ne kadar koptuğunu kanıtlıyor. Ve ben şunu da iddia ediyorum. Bakın, İran hiçbir şey yapamayacak. İran Amerika'yı doğrudan karşısına alamaz. Şu anda İranlılar açıklama yapmış durumda. Son yaptığı açıklamalarda diyor ki İranlılar bölgedeki Amerikan üslerini bombalayacağız, edeceğiz. İşte Amerikalılar, Amerikan askerleri ve Amerikan vatandaşları hedefimizdir. Hiçbir şey yapamazlar. Süleymani öldürüldüğünde ne oldu arkadaşlar? Adamların milli kahramanıydı. En öndeki adamdı, şuydu buydu. 3-5 tane havadan füze. Sonra onlar işte balondan işler, havai fişekleri. Olay kapanmıştı. İran Molla rejimi, rejimin devamlılığının ipin ucunda gittiğini biliyor. O yüzden tamam, İsrail'le kapışırlar, İsrail'le füzeleşirler, İsrail'e füze gönderiyorlar, İsrail'dekileri terörize ediyorlar. İsrail, ben de hani İsrail'in yaptıklarını da özellikle İranlı halka zarar, yani 500'den fazla sivil öldürüldüğü söyleniyor. Bunları tabii ki desteklemiyorum. Ama bu iki ülke birbiriyle kapışırken burada sıkıntı yok. Ama işin içine Amerika gireceği an İran sınırının nerede olduğunu çok iyi biliyor. Çünkü arkadaşlar İran'daki rejim gücü kaybetmek istemiyor. Edemez. Ederse gidecekleri bir yer yok. Şu anda İran'daki rejimin zengin ettikleri yavaş yavaş Türkiye'ye kaçıyor. Türkiye'den zaten mülk sahibi oldular. Yıllarca paraları Türkiye'ye kaçırıyorlardı. Onların yerleri hazır. Ama halk bunları bırakmaz. Bu kadar yıllardır yaptığı eziyetlerin peşinde o paraları onlara yedirmezler. Bunu biliyor. O yüzden zaten Trump az önce açıklama yaptı.
Biz rejimin değişmesini istemiyoruz dedi. Şimdi Netanyahu yönetimi İran rejimini değiştirmek istiyoruz diyor. Bak, iyi polis kötü polis. Amerika'da diyor ki yok ya diyor, biz rejimi değiştirmek istemiyoruz. Biz sadece nükleer geliştirmeyin kardeşim. Bundan tek talebimiz bu diyor. Siz rejiminizi tutun, halkınızı sömürün. Yeter ki bizi bulaştırmayın nükleerlere. Bu tehdidi yapmayın diyor. Şimdi bazı arkadaşlar da bunu işte başına söylemiyor videonun, şey diyor. Müslüman ülkeye saldırılıyor. Serkan sen niye bu kadar heyecanlısın? Niye bunu pozitif görmeye çalışıyorsun? Arkadaşlar ben şunu düşünüyorum. Türkiye bedavaya, Türkiye ile birlikte Suudi Arabistan, Suudi Arabistan'la birlikte de Avrupa Birliği bedavaya burada bir kazanım elde etti. Nedir bu kazanım? Türkiye'nin sınırında İran Molla rejimi gibi Türkiye düşmanı, Türkiye'yi sürekli hedefe alan, ne yazık ki bunu söyleyeceğim, Sünni düşmanı bir rejimin nükleer sahibi olması en az İran kadar Türkiye'ye de zararlı. Türkiye de riskli. Bunun durdurulması Türkiye'ye faydalı. Türkiye bunun keyfini çıkartacak, alacak çayını Türk milleti. Oh diyecek ya. İran'a bedavaya, İsrail oradan saldırıyor, kapışıyorlar. Amerika bizim yerimize hiç kafamızı ağrımadan işi hallediyor. Keyfini çıkartalım diyecek Türkiye. Aynı şekilde Suudi Arabistan'da. Bölgemizde İran gibi manyak bir rejimin nükleer sahibi olduğunu düşünsene. Bunlarla her tartıştığımızda yarın öbür gün ki önümüzde Güney Azerbaycan gerçekliği diye bir olay var. Ve oradaki gerilimleri biliyorsunuz. Bunlar Türkiye'nin başına hep bela olacaktı. Şu anda İran Amerika tarafından haddi bildirildi. Türkiye de bundan keyif almaya bakacak. Türkiye'nin burada panik olacağı hiçbir şey yok. Türkiye Amerika ile aynı müttefiklik içerisinde işine bakacak kardeşim, ticaretine bakacak. Tabii ki pozisyon alacak, işte bölgedeki birliği istiyoruz. Tamam, İran rejimi de aslandır kaplandır, halledersiniz siz. Aman sakin olun arkadaşlar. Putin'in yaptığı gibi. Putin şu anda bak Ukrayna'da o kadar taşın altındaki eli. Suriye'den çekildi. Ondan önce Ermenistan'dan topukladı. Gürcistan'da sesi çıkmıyor. Şimdi İran'a bile destek vermedi. Hani ne oldu? Eğer Amerika saldırırsa Çin işin içine girer diyordu. Türkiye'deki uzmanlar, Türkiye'deki askeri böyle bilmem ne yorumcuları falan. Hiçbir şey yapamazlar arkadaşlar. Yapamazlar. Siz hala zannediyorsunuz ki Amerika eski gücünde değil. Böyle bir algı var. Amerika Birleşik Devletleri'ne dünyada doğrudan karşı koyabilecek hiçbir güç yoktur. Bu bunun gerçeğidir. Bunu inkar etmenin, bunu yalanlamanın, bu yokmuş gibi davranmanın bir şeyler değil. Yok arkadaşlar, hava gücü tamamen Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde.
Deniz gücü, dünya deniz yolları tamamen Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde. Dünyadaki bütün uçakları, savaş uçaklarını topla, Amerika Birleşik Devletleri'nin elindeki savaş uçaklarının yanına yaklaşamıyorsun. O kadar büyük bir uçurum var. Böyle olduğu zaman da böyle dersler verilmesini pek yadırgamamak lazım. Herkes sisteme göre mantıklı hareket etmeli. Dünya bu kaostan da illaki çıkacaktır. Hiç kendinizi bunalıma şey yapmayın. Hiç işte şu olacakmış, bu olacakmış triplere girmeyin. Hiç böyle işte Yahudiler Amerika'ya yönetiliyormuş, işte bu yüzden şu oluyor, bu oluyor. Böyle komplo teorilerine de girmeyin. Girebilirsiniz, konuşabiliriz burada sabaha kadar. Hiç sorun yok. Ama daha üst perdeden bakmaya çalışıyoruz. Daha gerçekçi bakmaya çalışıyoruz. Detaylara girmeden. Dünya yeni, değişen bu düzende bir dengeye oturtacak. Ve yeni çok kutuplu dünya düzeninde İran'ın bu molla rejiminden dolayı 80-90 milyonluk İran'a bölgesel güç rolü verilmek istenmiyor. Çünkü güvenilmiyor. Çünkü bu adamlar dünya sistemine entegre değiller. Bu gerçeklikte de Orta Doğu'da iki tane büyük güç çıkacak. Bunlardan bir tanesi Suudi Arabistan, bunlardan ikincisi de Türkiye Cumhuriyeti. Biz bu işten mantıklı şekilde çıkmanın çaresine bakalım. Hiç böyle İran'a şunlar saldırıyor, İran'a bu oluyor, bize de mi böyle olacak, işte şu sırada Türkiye. Saçma sapan konuşmayın abi ya. Saçma sapan Türk milletini korkutup duruyorlar. İşte mevcut ekonomik krizi unutturmak için bir ara şey geyiği vardı ya, siz bir merminin kaç para olduğunu biliyor musunuz? Bir merminin kaç para olduğunu biliyor musunuz? Diye söylüyorlardı ya, hatta şöyle. Siz bir merminin kaç para olduğunu biliyor musunuz? Diyorlardı ya. Şimdi de geyik oraya dönecek. Ekonomi çok kötü. Sistem ilerlemiyor. Türkiye'nin iç işlerinde suçlular istediği gibi at koşturuyor. Arkadaşlar siz biliyor musunuz ya, artık İran'dan sonra sıra bize geliyor. İç içe olalım. Şimdilik daha ekonomiyi bir merminin fiyatı... Hikaye arkadaşlar, Türkiye göbekten dünyadaki ekonomik sisteme bağlı bir ülkedir. Türkiye'nin batışını hiç kimse istemez. Çünkü Türkiye'ye yatırılmış 10 milyarlarca, 100 milyarlarca dolar küresel sermaye parası vardır. Buna doğru Amerika İran'a saldırabiliyor. Çünkü Amerika'ya etki eden hiçbir ekonomik bileşke yok. İran kendini dünya sisteminden dışlamış. Bu dışlamanın çerçevesinde Çin'le absürt ve illegal bir ticaret kurmuş. Tamamen kendini Çin'e bağlamış. Petrollerini, hortumunu oraya dayamış. Oradan bir rejimi yürütmeye çalışıyorlar. Böyle bir ülkeyi de herkes tokatlar. Gücü yeten herkes tokatlar. Çünkü adamların zora düşmesinin dünya ekonomisine, dünya sistemine bir etkisi yok. Zaten İran askeri gücüyle Bölgeyi terörize ederek herkes rahatsız ediyor. En azından onlar bizi terörize ediyorsa, onlar Suriye'yi, onlar bilmem Hamas'ı destekliyorsa, onlar bir Husileri destekliyorsa, Hutileri, biz de bunları destekleyelim, böyle dersini verelim diye bir felsefe çıktı ortaya ve İsrail bunu yürüttü, ilerletti ve şu anda da Amerika'ya devretmiş gözüküyor. Önümüzdeki günlerde gelişmeleri daha da konuşmaya çalışacağız. Dediğim gibi ben bu kadar sert ve açık konuşmak istiyorum çünkü Türkiye'de çok ciddi bir kayma var. Yani Türkiye'nin %99.9'u anti-Amerikancı olmuş durumda. İran'ı destekleyecek hale gelmiş durumda kamuoyu. Televizyonlar, gazeteler İran'a sempati. Aman Allah'ım ya, bu kadar düşürmez, bu kadar yani Amerika anti-Amerikancılıktan bu kadar yolunuzu kaybetmemeniz lazım ya. Mantıklı olmanız lazım. Türk milletinin çıkarına işlerin peşinde koşmak, desteklemek lazım. Dedim ya, burada Türkiye'nin çıkarına bir olay var. Havai fişek gösterisinin keyfini çıkartın. Evet sevgili dostlarım, dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.
B-2 Spirit, with a price tag.